Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve çok pratik şort dikeceğiz. Önce kumaşımın üst kısmını düzeltiyorum. Üst kısmını düzeltmek için önce çizdim ve şimdi kesiyorum. Kumaşın kenar kısımlarını da düzeltiyorum. Şöyle kenar kısımlarını kestim. Ve kumaşımı dörde katladım. Kumaşım dört kat. Şimdi kaymasın diye iğneliyorum. yirmi sekiz santim bel işaretliyorum. Ve otuz santim oturuş yüksekliğini işaretliyorum. İşaretlediğim noktaları paralel çiziyorum. Basen genişliği otuz yedi santim. Bel genişliği çizgisini aşağıya doğru e, çiziyorum. Şimdi düzgün bir A oyuntusunu çiziyorum buradan. altmış beş santim e, şort boyu işaretliyorum. İstediğiniz ölçüde e, işaretleyebilirsiniz. İşaretlediğim noktayı paralel çiziyorum. Şöyle belirgin bir şekilde bir daha çiziyorum. Ve yirmi dört santim paça genişliği işaretliyorum. Şimdi hemen birleştiriyorum. Ve hemen kalıbı kesiyorum.
Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Eğer halen kanalıma abone değilseniz videomu sevdiklerinizle paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için teşekkür ederim. Şimdi açıyorum. Bu taraf arka olacak. Bu tarafta ön olacak. Ön A kısmından iki buçuk santim işaretliyorum. Paça kısmından da bir buçuk santim. Ve lastik kısmından da üç santim işaretliyorum. Ön ortasından başlayarak hemen kesiyorum. Bu kısmını da kesiyorum. Şimdi önce A kısımlarını hemen birleştiriyorum. A kısımlarını birleştirdim. Dikişler üst üste gelecek şekilde burayı da birleştiriyorum. Dikip hemen getiriyorum. Şimdi kemer kısmını ayarlıyorum. Bel genişliğinde kemer kısmını ayarlıyorum. Kemer genişliği on altı santim. Kemerin yan kısmını birleştirdim.
Şimdi lastik genişliğini ayarlıyorum. Kalan kısmını üst kısmından dikeceğim. Lastik kısmından fazla kalan kısmını diktim. Şimdi kemeri hemen yerleştiriyorum. Kemeri yerleştirdim ve dikip getireceğim. Kemeri diktim. Şimdi lastiği geçireceğim. Lastik geçirmek için iki üç santim boşluk bırakmıştım. Videomla ilgili görüş ve önerilerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Lastiği makinede dikerek birleştireceğim. Ve şortları diktim. Sadece paçaları kaldı. Paçaları bir buçuk santimden katlayarak dikiyorum. Şu şekilde katlayıp dikeceğim. Diktikten sonra getirip size göstereceğim. Şortun dikimi bitti. Çok kolay ve çok pratik. Şimdi düzüne doğru çeviriyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi kemer kısmı çok havalı duruyor. Buraya kadar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.